Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KaanEmreSadık. Bugün yanımda Oğuzhan'la birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bu Minecraft bölümünün şey serisinin ikinci bölümüdür. İlkini izlemediyseniz hemen açıklama şey hemen izleyebilirsiniz, kanalımda bulunuyor. Yanlışlıkla vurdum olsun. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar önceki bölümde Oğuzhan beni öldürmüştü ve önceki bölümde Oğuzhan beni öldürmüştü ve eşyalarım buradaydı.
Balkon ismi ya.
Eşyalarım hepsini...
Sen düşürmüşsün.
Aa!
Bak sen düşürdün beni.
Arkadaşlar şimdi Oğuzhan burayı genişletmiş en son. Ben, ben ne yapmıştık onu hatırlamıyorum. Ben mi genişletmişim? Ben genişlettim galiba.
Aa, yardım et.
Ne oldu?
Help. Aa, çıkamıyorum.
Gelirsin sen, gelirsin. Sen profesyonel oyuncusun oğlum.
Harbiden bana bunu hatırlattın. <laughs> Bekle. Hayır arkadaşlar, biz egoist değiliz biz.
Ben de şu an şurayı büyüteyim.
Arkadaşlar övmek gibi olmasın ama ben Dream'den daha iyi.
<laughs> Evet öyledir. Kendisi ta kendisi.
Dream de kim?
Dream'in Dream'in ta kendisi.
Alt tarafı championship kazandı beş tane. Kazma sesleri geliyor.
Ben.
Sen buraya ayrı base mi yapıyorsun?
Burası da şeydi ya, büyütüyorum burayı.
Aa. Bu arada bende yirmi bir tane pişmiş tavuk eti var.
Vay.
yedi tane... Ah lan, bir şey battı.
Galiba onları ben sen benden şey yapmıştın yani en son. Ben sen beni öldürmüştün ya.
Ben senden indirdim onları <laughs> biraz.
Aynen indirmişsin, onu fark ettim.
Ah.
Taş kazmam kırıldı.
<laughs> Ha, sen şey eşyalarını almış.
İndirdin onları sen ondan sonra pişirmişsin onları bir güzel vallahi.
Bu arada aşağısı hiç güvenli değil. Bizim burayı bir balkondan falan düşersek sıkıntı olur.
Hı hı.
Bak en son ben bu balkonun aşağısına doğru gidiyordum.
Biliyorum.
<laughs> üç kalp.
Arkadaşlar ben şu an burada birazcık odalar hazırlıyorum. Taş kazmam da kırıldı. Şimdi tahta kazma da kırılacak birazdan. O da kırıldı. Ben o taş kazma yap. Sen sana demir vardı en son. Demirleri versene bana birazcık. Arkadaşlar böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bölüm on beş dakika gelecek. Aynen. Tam olarak öyle. <laughs> Abi bizim Oğuz yatağımız yok. Bende yün vardı. Sen onları, sen o yünleri aldın mı benden? Yünleri.
Ben dört tane yün var. Ee, şey, aa benim envanterde kalmış.
İşte onlar benim yünlerim.
Ee, yatak yapıyorum.
Allah.
Hatta dur. Aga bu çalışıyor mu ya hala? İnşallah çalışıyordur.
Ha kodu şöyle.
Olmuyormuş, tamam. Ee, şey hani üç tane yün istiyor ya. iki tanesini beyaz, bir tanesini siyah koysak.
Hı hı. Ha, onu diyorum.
Ama bedrock'ta oluyor.
Ben şimdi meşale yapacaktım. Kömürüm.
Yaptım ama bir tane yatak var.
Kömürüm. Oğuz bu arada sana bir şey diyeceğim. Artık biz bu arada kovaya lava, lava alacağız, tamam mı? Arkadaşlar Oğuzhan az önce oyundan çıktı.
Gözükmesin.
Ben de şey yaptım hani uyudum.
<laughs>
Arkadaşlar ben de şimdi düştüğüm kuyudan aşağı şey yukarı çıkmaya çalışıyorum. Yani madenden. Yani azıcık zorlanacağız. Parkur ki. Tamam ben çıktım yukarı <laughs> sonunda.
Oy, aa dur. Ben şey yapabilirim.
Ne mesela? <laughs>
Tamam dur, görürsün. Söylerim biraz.
İşte ben de şurayı böyle ben böyle dekorasyon dekorasyonu çok severim. Düzenli olmasını severim her şeyin ya.
Dekorasyon.
Dekorasyon evet. Dekorasyon. Beğenemedim mi? Beğenemedim mi?
Beğenemedim.
<laughs>
Ya of ay artık yeter. Yan lan. Tutuş.
Hı, şuraya odun koymak zorundayım. Azıcık şöyle bozdurayım odunları da. Basamak şey yapacağım.
Allah'ım ya Rabbim. Niye olmuyor?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Düşerim ben buraya şimdi.
Ben portalı çakmaksız yakıyorum.
Odunla değil mi? Odunla.
Nasıl olduğunu sorgulama.
Odunla yapıyorsun biliyorum.
Ee, ben Nether portalını kırıyorum. Bazalt deltasında doğduk.
Ay ya.
Ama e, iyi bir iyi bir şey var. Hiçbir şey.
Ha iyi bir şey var. Nether'a gidebildik.
O da iyi. Allah'ım hiçbir yerde ya ben gidiyorum ya.
Oz var, ben çakmak taşı çıkardım.
Lav getiriyorum kan.
Tamam iyi.
Çırpınarak gidiyorum.
Arkadaşlar bir miktar oldu. Bir miktarı.
Bu ne lan? Bunu sen mi yaptın yoksa bu Mineshaft mi?
Ne ne? Tahta mı?
Böyle tahta var, ip ince.
Onu ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Yukarı çıkmaya çalışmıştım da.
Kaan açlığım var, bir buçuk kalbim var. Beni lütfen kurtar. Merdiven koymuşum buraya.
<laughs> Ya.
Bloğum yok. Blok at lütfen.
Bekle geleceğim.
Bekleyemem, ölüyorum.
Ya ne yapayım? Işınlanayım mı? Geliyorum.
Kurtar.
Geliyorum.
Şey şey şey. Game mode açtım. Ee, geldim ben Kaan. Gerek kalmadı.
Heh, tamam iyi. Ben sana tam blok topluyorum ama neyse.
Aa, hava aydınlandı. Nasıl acaba?
Ne yapıyorsun arkamda?
Lan dur, yarım kalbim kaldı.
Aa, vallahi mı?
Yemin ederim.
<laughs> Hiç beklemiyordum. Taş toplayalım. Ama şimdi değil, ben bir merdiveni yapayım da.
Şey ihtiyacım var. Sen ne yapıyorsun buraya? Oda falan ne yapıyorsun şu an?
Oda yapıyorum oraya. Oda yaptım.
Bu süslü ama böyle kırık taş duruyor sürekli. Bunları tahtaya çevir, bir şey yap. Aç.
Oğlum blok koyun. Ya çık şuradan. Çık çık şuradan.
Abi.
Çık şuradan.
<laughs> Ne oldu az önce?
Arkadaşlar ya bu nedir ya?
Ben yemek toplayacağım ya.
İyi. Çok zor bir iş yapıyorum şu an.
Aha domuz. En sevdiğim.
Hani domuz eti yemeyecektin sen?
Ama bu Minecraft.
O sana şüpheleniyorum.
Ha, ben nasıl yerleştireyim? Ben tatlıyı yapacak. Ben öldüm ki. Şey.
Merdivenim tam olarak böyle. Daha fazla şey istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz.
Aa!
Alkışlıyorum şu an. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.